Evde elektrikler kesildi. Kahvaltıya Ufuk'la hemen bir yere geldik.
Kahvaltı.
Kahvaltı. <laughs> Kahvaltı anlayışımız bizim. <laughs> Bir de şöyle upuzun. Ben sana dedim bak, bir buçuk porsiyon söyleyecektik. Çok. İki porsiyon etli ekmek söyledik.
Şeyler sevmez ki. Öyle Adanalı madan.
Hayır şey yani hani
Kebapçı mısın sen?
seviyorum. Bu sene Adana'ya gitmemiz yok mu?
O sene bu sene.
Var.
Ya.
Var var. Elektrikler hala gelmedi. Şu kameraya bakın ne kadar kötü ışık olmadığı için. Ee, dokuz buçukta gelecekmiş akşam. Şarjım iki. Son böyle bir size e, göstereyim dedim. Dışarı çıkıyorum. En azından kafeye oturayım, bir yerlere gideyim. Elif ablayla konuştuk. O da işten erken çıkacakmış. O da yanıma gelecek. En azından şarj ederim telefonumu. Sabahtan beri ya. Hadi gündüz sıkıntı değildi de hava kararınca gulyabani çıkacak birazdan yani. Bu, bu şeyle <laughs> dolanıyorum öyle gaz lambası gibi ortada. Hemen neyse giyineyim çıkayım da gideyim şarj edeyim bir yerde. Acıktım. Ocak elektrikli. Küçük tüpümüz var ama şimdi hani bu karanlıkta onu nasıl çalıştıracağım? Göremiyorum, edemiyorum. Onun üstlüğü yoktu. Ee, yani yıl iki bin yirmi dört. Tamam, elektrik kesintisi olabilir tabii de sabahtan beri sabahın dokuz buçuk, dokuz buçukta falan kesildi. Evet. Neyse kapatıyorum, şarjım bir. <laughs> Nihayet elektriklerimiz geldi. <laughs> Yani şöyle tam evden çıktım saat yedi yirmide. yedi yirmi dörtte elektrikler gelmiş. WhatsApp grubumuza yazmışlar. Boşu boşuna da çıkmış oldum. Neyse çıkmışken en azından ihtiyacım olan şeyler vardı. Onları aldım. Yves Rocher'dan şöyle küçük bir alışveriş yaptım. Doğum günüm olduğu için bana özel iki al bir öde veyahut da dört al iki öde kampanyası vardı. Yüz yıkama jelim bitmişti. Ben böyle ara ara değiştiriyordum. Yves Rocher'yi geçen sene kullanıyordum. Çok sevdiğim bir marka kendisi. Ama ara ara değiştiriyorum. Bir La Roche-Posay kullandım. İşte The Purest kullandım. Sonracıma CeraVe kullandım. Bioderma favorilerim arasından. Bioderma indirime girince onu alacağım. Yedek olarak dursun. Bunlar benim sevdiğim yüz yıkama jelleri. Ee, ara ara değiştiriyorum ben. Çünkü bir şeyi kullanınca cildim ona alışıyor ve istediğim performansı alamıyorum gibi hissediyorum. Aynısı şampuanda da oluyor. Mesela uzun süre atıyorum Elidor kullandım. Benim saçımı artık o temizlemiyor. Yani böyle e, bir şişe bitince bir başka şeyi farklı marka alıyorum. Bunu keşfettim ben. Belki benim saç yapımla alakalı bir durum olabilir veyahut da cildimle alakalı. Şöyle aldıklarımı göstereyim hemen. Benim e, T bölgem yağlı. Şu alnım ve burnum, şuralarım çok yağlanıyor özellikle. O yüzden e, karma ciltlere özel bir yüz yıkama jeli aldım. Kokusu nasıl bakalım? Değişmiş ambalajları falan.
Aa, naneli. Evet, bitkisel içerik organik nane diyor. Bu var ya, dondurur insanın suratını, ferahlık veren organik nane. Yine almadım çünkü ben gül mayası kullanıyorum ve ondan çok memnunum. Sonra e, nemlendirici kremini aldım. Yine karma ciltlere özel. iki al bir öde. Krem bir tık daha pahalıydı. Yüz yıkama jeli bedavaya geldi. Çok iyi oldu. Bir de doğum günüm geçtiği için benim doğum günüme özel bir hediye verdiler. Şöyle minik bir açalım. Kutu içerisinde e, bir adet çanta boy el kremi, e, bir tane de şöyle duş jeli verdiler. Kokalım bakalım nasılmış. Güzel kokuyor. Zaten güzel kokuyormuş. Evet, beğendim. Memnun kalırsa kalır. Şampuan da alacaktım aslında ama güzeldi çünkü şampuanları. Ee, sonra alırım. Unuttum açıkçası. <laughs> Bu kadar küçük bir alışveriş. İhtiyaç alışverişi.
İçe içe bir fön çektim. Bu benim hoşuma gidiyor. Daha doğal duruyor. Şimdi hazırlanayım. Dün temiz temiz vermişti.
Düzgün koy o zaman Ufukçum.
Karışık karışık koydum, biraz dağıldı ama.
Çikoş diyor ya. Ben hazırım. Her böyle elime attığımda mutlaka geliyor. Böyle hafif parlak pembe rujları çok seviyorum. Saçlarımın önleri çok uzadı. Uzamasına rağmen hala böyle kullanabiliyorum. Çok güzel duruyor bence. Ee, Elif ablalara gideceğiz. Yemeğe davet etti bizi. Kaç haftadır yazık planlıyor, bir türlü denk gelemedik. Ya onlar müsait olmadı ya biz müsait olmadık. İşte bir şekilde denk gelemedik. Şimdi onlara gideceğiz. Bizi yemeğe çağırdı. Ben hazırım. Ufuk'u bekliyorum. Bu Dyson'ın fırça ucuyla hafif içe içe yapıyorum. Böyle de çok tatlı oluyor bence. Şuram sadece kulak arkasına attığım için böyle olmuş. Ee, şimdi çantamı da hazırlayayım. Öncesinde bir kargom vardı. Onu almaya gideceğiz. Sonra da yemeğe gideceğiz. Orada açarım artık.
Evet.
Uçağı nereye gideceğiz? Uçak bileti aldık. E bir de benim üstüme de Elif'le birlikte gitmemiz lazım.
E tabii. Evet.
beş bin lira.
Ay evet, bu dün ayağını kırıyormuş. Bir de burnunu.
Kim?
Halı sahaya gitti de Ufuk. İş çıkışı gittiler.
Aa.
Ayağını bir gör. Şurası şişmiş, morarmış, burnunu çarpmış.
Hadi be. Bir de o şey işte de çarpmıştı ayağını.
Ha evet, o bu tarafıydı. Şimdi bu içini çarpmış. Şurası ama çok kötü olmuş.
Hadi be.
Dedim bundan sonra sana gitmek yok. Bence bir taneyi keseyim şimdi.
Tamam. Aynen yenmez zaten.
Çünkü evet, dilimli dilimli olunca şey bayatlıyor ya.
Biz de yemiyoruz. Tamam. Nasıl istersen bir.
Hayır, yine kes dersen keserim de.
Yok yok, biz de yemiyoruz.
Tamam o zaman.
Sonra şey yapayım yani. İyice vurulsun. Bir sene falan gözüksün benim. Sen de
Yurt dışından getirilebilir mi acaba?
Dyson daha pahalı. Hem garanti problemi.
Tayland'da da Dyson
Ben üstümü değiştiriyorum, tamam mı?
Hı hı.
Böyle büyük ihtimal düzeltmemiz lazım.
Üstümü giyineceğim. Dur.
altmış altı altmış üç.
Ee, Strady'den geçen yaz başında
Ambargo koymuşlar lige ya.
Kaç puan yapıyor?
işte indirimli böyle çizgili
Galatasaray şu an altmış altı,
Şu an
body.
Fener altmış üç. Yani maç eksiği var Fener.
Crop body.
Hiç hatırlayamadım.
Ya.
Cidden mi?
<laughs> Evet.
Üf, geri çıkardım.
geçen Samsun
Ya gel seninle gidelim şu bizim oradaki pilates salonuna. Aa, boğazında tutacağım tabii.
Fazla.
<laughs>
dört kişi oynadı diyor. Samsun sekiz kişi oynadı.
Bir de öyle bir zamanım yok.
Puan gözüktü.
Şimdi yeni şey...
Diyor abi diyor
Ben gidiyorum, sen getirirsin.
Sen otur.
Allah beğenirsin.
Muslera bırakırsa Galatasaray bir iki sene toplu.
Nasıl abone yapıyorum hocam?
Elektriği senin üstüne yapmayacak. Ters frekans uyguluyormuş ya.
Ha, onu bilmiyorum.
Kulağına şeyine göre.
Bunu mu alayım diye. Bir de bu dinleyince bir şey, arkada da insanları duyabilirsin falan deyince ha dedim bu daha iyi, bu şu.
Aha, evet.
Ha ama eskiden olsa Pro alırdım.
Evet.
Tamamen bağlantı kopsun ya falan derdim yani. O kafa.
Ben de istiyorum onu.
Hatta çocuklar çocuklar kızdı.
Ha, siz bir araya gelmeyin.
<laughs>
Yasaklıyorum.
Yasak.
<laughs> Yasak.
E kendin diyordun hayatım.
Ha?
Ebu
Şurada da bir su bardağı arpa şehriye ayarlıyorum. Tamam. Haşladığım kalçalı butum var. Şimdi tavuk suyunu da kullanacağım. Bayağı da yağlıymış tavuk. Şimdi arpa şehriyeyi ekliyorum. Kimyon da ekleyeceğim. Çok hafif. Hmm. Şöyle iki taşım döndürüyorum. Kuş üzümü ekleyeceğim birazcık. Buna ekliyorum.
Şöyle tavuğu da koyuyorum. Daha küçük borcama yapabilirmişim aslında. Hmm. Şimdi tavuk suyumu da süzeceğim. Şöyle bir birazcık daha dökeyim. Tamam. Üzerine tavukların kırmızı biber döküyorum yine. Kızarması için. Hmm. Tavuğun üstüne de karabiber. Şimdi fırına gidiyor. Patatesleri şöyle ince ince doğradım. Bunlarla da şimdi kremalı patates yapacağım. Ufuk bayağı seviyor bu kremalı patatesi. Yanına bir de çorba da yapabilirim. Bilmiyorum ama hem İzmir'e gideceğiz hem bir paket kremam vardı. Kremanın tarihi geçecekti. Onun tarihi geçmesin, değerlensin. Hem de iki tane patatesim kalmıştı. Onlar değerlensin diye bir de kremalı patates yapayım dedim. Bu tarifi de deneyin, harika oluyor. Atıyorum patatesleri. Uf, çok sıcak. Şöyle dizeceğim. Onu da ekliyorum. Vallahi bir şey değil mi? Bunu ben uydurdum.
Simple.
Bir tavada denedim. Tavada da çok güzel oldu. Onu çekmiştim ama görsel olarak hiç hoş görünmüyordu. Sonra böyle denedim.
Box City.
Of, bu da pişti.
What city? What?
Çıkmaz ama sıvı gibi duruyor.
Şöyle hafif hafif de karıştırıyorum. Krema alta da girsin diye. Tuz ekliyorum. Çok az. Keşke kremaya ekleseydim. Siz kremaya ekleyin. Birazcık da şöyle karabiber ekleyeceğim. Bunu hemen şimdi fırına iki üç dakika pişireceğim sadece. Bunun üstüne bir de kaşar peyniri eklediğinizi düşünün. Ama bu tarife kesinlikle mor soğan çok yakışıyor. Bunu çiğden de yapabilirsiniz. Ben çiğden de yaptığım oldu. Ama böyle e, hafif kızartınca çok daha lezzetli oluyor. Patatesleri kesinlikle yıkamayın. Yıkarsanız krema kesiliyor. Böyle çökelek gibi oluyor kremanız. Ama yani çok güzel, çok güzel. Şimdi bu birazcık soğusun. Yalnız pilav çok iyi.
Şeker alayım mı? İstiyor musun?
Evet evet turşu istiyorum. Turşuyu çok sevdiğimi biliyorsun.
Ne zaman hazırlık yapacaksın?
Ne için?
Yemek için.
Ne hazırlığı yapayım?
Çok mu özledin İzmir'i?
Çok özledim. Annemleri çok özledim. Yunus Emre sorup duruyormuş. O da beni çok özlemiş.
Anne.
Hadi götür. Bardak götürdün mü? Ay süper.
Şunu da al.
Yemek bayağı iyi oldu.
Bir daha.
Ben kalıyorum.
Sen devam çalışır mısın? Evet, cevaplarımızı verdik. İkinci soru. Sosyal medyada ve bunun gibi. Ya ne bakıyorsun birader?
Ses olacak şimdi bak söyleyeyim. Açayım ondan sonra başla.
Hepsini yapacaksan bunu kabul etmem.
Oğlum rakamı nerede yazıyor bunların?
Mesela geldi ayrı, biz ayrı, mi ayrı.
Çok güzel olmuş.
Gerçekten mi?